Marelli'nin 3 tip şifreli ve kartlı giriş sistemi vardır. Üçü de çok kalitelidir ve çeşitli fiyatlara sahiptir. Bunların bağlantısının hepsi aynıdır. Size şimdi bağlantıyı nasıl yapacağınızla ilgili bilgi vermek istiyorum. Şöyle ilk olarak kırmızı ve yeşil kabloyu trafonun artı ucuna bağlıyorsunuz. Ondan sonra trafonun eksi ucuna da siyah kablodan çekiyorsunuz. Ondan bir de bağlantı yapmanız gereken elektrikli otomat veya basaç olabilir. Siyah kabloyu bağlıyorsunuz. Bir de sarı kabloyu elektrikli otomata veya basaç hangisi ise ikisi de olabilir sonuçta bağlıyorsunuz. Burada dikkat etmeniz gereken şey, elektrikli otomatın direkt çıkışına bağlarsanız açmayabilir çünkü içinde röle vardır. O yüzden direkt içine bağlamanız gerekiyor ve bundan sonra ürün direkt olarak çalışmaktadır. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Gördüğünüz gibi açıyor. Bu sayede otomatlarınızı ve basaçınızı bu şekilde bağlayabilirsiniz. Ürünlerin programlaması ve şifreleri değiştirmesi, şifre eklemesi, kart eklemesi de çok kolaydır. İçinden çıkan manuelde zaten hepsi yazmaktadır. Dikkat etmeniz gereken tek şey hepsinde programlama şifresi olan yıldız 1 2 3 4 5 6 kodladıktan sonra gereken şifre ekleme ve diğer işlemleri yapabilirsiniz. Bu programlama şifresini de sonra istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Yeni kart için eklemek için tek yapmanız gereken Mastercard'ı göstermektir. Örneğin normalde bu kart açmaz. Mastercard'ı şu şekilde gösteriyorsunuz. Sonra bu kartı gösteriyorsunuz. Mastercard'ı tekrar gösterip işlemi iptal ediyorsunuz. Ve artık yeni kart tanıtılmıştır. Bunun gibi şifre eklemesi ve diğer işlemleri de son derece basittir. Montajı da çok basit olan bu ürünleri yıllarca sorunsuz bir şekilde kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok şık olan Marelli inox 702 tip şifreli ve kartlı geçiş sistemi olduğu gibi su geçirmez olan Marelli 812 tip şifre paneli ve son derece ekonomik olan plastik şifre paneliyle işlerinizi rahatlıkla görebilirsiniz.